Şu anda size ürün girişi nasıl yapılacak toptan ve perakende onu göstereceğim. Yeni bir ürün girişi yapıyoruz. Ürünümüz deneme telefon olsun. Telefon. Burası ürünümüzün adıdır. Ürünün adını detaylı bir şekilde buraya yazıyoruz. Referans ürün kodunu buraya yazıyoruz. Kombinasyon ürünü olarak işaretliyoruz. Buraya KDV dahil fiyatımızı 1250 lira diyelim. KDV dahil de ilave yapabiliyoruz KDV'sinde. Buradan kategorilerimizi seçiyoruz. Kategorilerimizde genişletip elektronik içerisinde telefonlarımız vardır. Telefon var orada. Şu anda geniş olduğu için biraz şöyle daraltıyoruz. Cep telefonuna tıklıyoruz. Ve cep telefonu kategorisi tamam. Şimdi telefonun özelliği şey yapacağız. Mesela örnek telefon diyelim. Bir tane telefonu alalım. Özelliklerimizi alalım. Xiaomi Note özelliklerini alıyoruz. Teknik özelliklerimizi şöyle kopyalıyoruz. Buraya kadar gelip Ctrl C, açıklama kısmımıza buraya yapıştırıyoruz. Bunu çevrim içi yapıyoruz. Burası tamamdır. Bundan sonra şuraya da bir resim ekliyoruz. Resmimizde nasıl bir şey olsun? Resmimizi farklı kaydedelim.
Telefon diyelim. Telefon görsellerden bu telefonu mesela kaydedelim. İsmimizi alalım. Sağ farklı kaydet. Masaüstü buraya kaydetsin. Şimdi buraya geliyoruz. Tıklıyoruz. Bunu aldık. Şunu da alalım. Böyle telefon gibi düşünelim. Tık tık işte şunu kapak resmimizi yapıyoruz. Eğer bunu kapak resmi yapacaksak tıklıyoruz. Kapak resmini yap deyip kaydettiğimiz zaman onun kapak resmi yapar. Kapak resmimiz bu olacak. Kombinasyonlara gelelim. Burada renklerimi seçiyoruz. Beyaz, kırmızı, siyah, bir de mavi olsun. Paket içerisinde neyi var? Paket olarak satıyorsak adetlerimizi neyse onları iş yapabiliyoruz. Burada gene eklediğimiz zaman buraya ekliyor. Burada fiyatımız buydu. Adetimizi yazıyoruz. 10 tane, 10, 5, 12, kaç adet varsa yazabiliyoruz. Fiyatımızı, bunun fiyatı farklıysa, düşükse birim fiyat etkisini belirtiyoruz. Eksi diyelim. Eksi 150. 1100 lira oldu. Bunun fiyatı art 100 lira arttıracağız. Etti 1350 lira oldu. Bu aynı kalsın, bu aynı kalsın. Kargolama kısmına geldiğimiz zaman kargo seçeneğimizi burada seçiyoruz. Fiyatlandırma. Bu ürünler üzerinde ekstra bir indirim yapacaksak toptan satışlarda bayiye bazlı, onu nasıl yapıyoruz? Yeni bir fiyat, özel fiyat ekliyoruz. Hangi gruba ekleyeceksek? Satıcı, müşteri, bayiye mi ekleyeceğiz? Bayiye ekleyeceksek bayiye tıklıyoruz. Üzerindeki şu anki fiyat üzerinden yüzde 100, ister yüzde olarak ister TL olarak biz 100 lira bir indirim yapalım. Vergi dahil, vergi hariç olarak bunu uyguladığımız zaman tık bunu uyguladı. Kaydet diyelim.
Şöyle kaydet geldiğimiz zaman ürünü izlemeye, şu an ürünümüzü izliyoruz. Ön izleme yapıyoruz. Ürünümüzün görseli bu. Deneme telefon. Açıklama, detay, tüm özellikleri olduğu gibi burada. Burada renk seçeneklerimiz var. Bak, fiyatlar otomatikman gördüğünüz gibi değişiyor. Hangi fiyat şeyse onun üzerine değişiyor. Burada isterseniz paket bazlı da ürün satışı yapabiliriz. Onu da size nereden gösterebilirim? Burada benim daha önce yapmış olduğum birkaç çalışma var. Outdoor'un içerisinde toptan koli bazlı satış yapacaksak örnek olarak fener'i seçelim. Bir tane fenerlerden şunu seçelim. Bu iç paketi 24'lüymüş. 24'lü paketini tıkladığım zaman 900 tane. 24 tanesi 900 lira. 120 tanesi de 4500 lira. Bu paketlerin dışında tek tek ürün alışı yapılamamaktadır. İstersek böyle aksesuarla toptan satış yapacağımız zaman böyle fiyat belirleme politikamız da vardır. Bizim yapmış olduğumuz sistemin en büyük özelliği budur. Bayi bazlı satışımız da vardır. Her bayi ayrı ayrı fiyat belirleme imkanı da mevcuttur. Şimdilik bu kadar. Soracağınız varsa ben sizden sorunuzu alıp cevaplayabilirim.